Türkiye'den binlerce kilometre uzakta, İngiltere'de bir Türk Hava Şehitliği. Burası 15 Türk askerinin ebedi istirahatgahı.
Tarihin saklı sayfalarında kalan bir şehitlik hikayesi onlarınki. Genç pilotlar Londra'ya bir saat uzaklıktaki Türk Hava Şehitliği'nde yatıyorlar. Buraya gelen ziyaretçileri kapıda Türk Hava Kuvvetleri'nin sembolü olan kartal karşılıyor.
Brookwood mezarlığındaki Türk şehitlerinin hikayesi 2. Dünya Savaşı yıllarına dayanıyor. Türkiye ve İngiltere o dönem genç pilotların yeni nesil uçaklarla eğitimi için bir anlaşma imzaladı. Eğitim alacak ilk isimler 1941-1942 dönemi Harp Okulu mezunları arasından seçildi.
Tam bu sıralarda zaten önce Almanların, daha sonra yine İngilizlerin ve diğer devletlerin ilk jet uçakları ortaya çıkıyor. Yani yeni nesil bir uçak olarak 3. 2. nesil kabul edilen jet uçakları ortaya çıkıyor. Ve biz bu teknolojiye yetişmek zorunda hissediyoruz kendimizi.
İkinci Dünya Savaşı sonuna kadar İngiltere'de eğitim gören Türk pilot sayısı 300'ü buldu. Eğitim, Britanya Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin uçuş okulu Cranwell'de verildi.
İlk jet uçakları Almanların Messerschmitt adını verdikleri uçaklar. Bunun karşılığında İngilizler de yine uçaklar geliştiriyorlar. Özellikle bunlarla rekabet eden mesela Spitfire tipi uçaklar. Tabii onun dışında pervaneli uçaklar da var. Bizim eğitim yaptığımız mesela Airspeed, Oxford tipi uçak var. Miles Magister uçakları var. Magister dedikleri uçaklar var.
Ancak Miles Master eğitim uçakları sık sık kaza yapıyordu.
Raşit Nalbant İngiltere'deki ilk hava şehidimizdir. 1942 yılında uçağının çakılması sonucu düşmüş ve orada şehit olmuştur. Bir başka hava şehidimiz Teğmen Ali Aksu'dur. Ali Aksu Teğmen başka bir İngiliz uçağıyla havada uçarken yine başka bir öğrenci olan İngiliz ile birlikte havada eğitim esnasında çarpışarak mesela şehit düşmüştür. Yine şehitlerimizden Saim Parlak, hava pilot adayı teğmenimiz. Saim Parlak ise enerji nakil hatlarına takılarak mesela düşmüştür.
Teğmen Hakkı Akarçay'ın uçağı ise 1944'te gece eğitimi sırasında Alman saldırısına uğradı.
Eğitim uçaklarına baktığımız zaman bunlar çoğunlukla silahlı uçaklar değil. Hakkı Akarçay Teğmen hocası olan İngiliz pilot yüzbaşı Chapman ile birlikte uçarken Almanların hava taarruzuna tesadüf ediyorlar ve orada girilen hava taarruzunda girilen angajman sonucu onu şehit veriyoruz.
1836'da İngiltere'de görevliyken vefat eden Teğmen Arif Bey'in kabri de sonraki yıllarda şehit pilotların yanına nakledildi. Brookwood'daki Türk Hava Şehitliği bugünkü haline 1990'larda Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın teşebbüsleriyle kavuştu.
Şehitliğe girişteki anıtta şu cümleler yer alıyor. Bu şehitlikte ulvi gayeleri uğruna canlarını veren Türk pilotları yatmaktadır. Ruhları şad olsun.